Böbrek taşları 10 yıl içerisinde %50 oranında tekrar edebilmektedir. Bu yüzden ameliyat edilmiş, tamamen taşsız hale getirilmiş olsa bile kişi mutlaka sonrasında çeşitli önlemlere uymak zorundadır. Bunlardan bir tanesi kişide protein alınmasının dengede tutulmasıdır. Burada kilogram başına 1 gram protein alınması önerilmektedir. Yani 70 kiloluk bir kişinin günde 70 gram protein kullanma hakkı vardır. Bunun dışında sıvı alımına mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Özellikle yaz aylarında sıvı alımının arttırılması gerekmektedir. Ve bu sıvının da güne yayılmış olarak alınması gerekiyor. Bunun dışında da tuz kısıtlaması öneriyoruz. 3 tane ana faktör uyulması gereken önlem bunları içermektedir. Bunun dışında kişinin günlük yaşantısında aktif olması, fiziksel egzersizlere uyması ve kilo kontrolünün sağlanması da böbrek taşının engellenmesi için büyük önem arz etmektedir.